Koruma üç oldum kanki. Koruma üç oldum kanki. Yes. <laughs> Oy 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 oy. İşte bu. Mavi arkadaş, kırmızı arkadaş iyi oynuyor. Pardon, kırmızı diyorum ya. Gri, gri arkadaş iyi oynuyor. Onu bir hemen seninle beraber mi alsak acaba? Gel istersen gel. Gel istersen gel. Gel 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 gel, gel buyur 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 gel. Hadi. Hadi hadi. Hadi kardeşim. Yes. İşte bu be. Gel dayı gel, Allah aşkına gel ya. Gel buyur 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 ya. Buyur buyur bir gel ya. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Hypixel Bedwars'larımıza kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz dostlarım. Let's go. Oyunumuz başladı. Hemen şimdi yan tarafa doğru geçeceğim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üçte akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlara da gelirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum kardeşlerim. Hadi bakalım şimdi hemen buradan yan tarafa doğru geçiyoruz. Like attığınız zaman, yorum yazdığınız zaman videonun etkileşimini arttırmış olursunuz. Ve bildirimleri açtığınız zaman tüm içeriklerden hem yayın hem video hepsinden haberiniz olmuş olur. Bunları yapalım kardeşlerim. Bak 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 gelişe bak, gelişe. Gelişe bak. Adam bize hemen yükselmeye başlamış yeşilli kardeşim. Biz de ona doğru gidelim şöyle bir. Okey bro. Selamlar. Oba düşmüş olman lazım. Evet düştü. Tamamdır. Evet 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 evet. Şu bedi de hiç kırılmamış gibi yapalım. Tertemiz kalsın böyle. <laughs> Gel bakayım. Bir daha spawn olacak mısın? Olmadın. Tamamdır o zaman gitmişsin, sinirlenmişsin. Oyundan çıkmışsın. Ha yok, oyundan çıkmamış. Oyundan çıkmamış. Geldi geldi. Oo nereden geldin ya? Sen buralara nereden geldin kardeşim? Hemen şimdi şöyle yapalım, böyle yapalım. Bunları da şöyle bir alalım. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Ben de buradan böyle bir merkeze gideyim de siz de dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri açın. Hypixel'de de şöyle güzel bir komşu bitirişi yaptık. Ve hemen buradan merkeze doğru gidişimize başladık kardeşlerim. Aslında burada var ya bir sürü şey alabilirim ha. Ne onun ismi? Diamond alabilirim. Diamond'ın ismini mi unuttum ben daha demin? Şimdi bir saniye, ben erken geldim şeye, merkeze. Şu erkenden gelince merkeze bir şey oldu böyle, iki tane çıktı Emerald'lardan. Onları bir hemen böyle base'imize dönüp bir değerlendirelim istiyorum. Bir, bir şey geldik ya böyle bir hemen hızlı bir şekilde merkeze geldik. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz, bu böyle olmaz. Ben hemen buraları toplayıp kaçacağım, bir yere kaçacağım. Aa, insanlar birbirini bitirdi ha. Ne güzel. Ne güzel, ne güzel ya siz ne güzel oynuyorsunuz ya öyle gerçekten yani. Harika oyunculuk sergilediniz şu anda. Mükemmel bir oyunculuk sergilediniz şu anda gerçekten. Ve ben buraları alıp gidiyorum ya o zaman. Eve dönüyorum. Benim bed de gitti ve aynı zamanda koruma üç oldum ben de. <laughs> Koruma üç olayım ben de şöyle. Koruma üç oldum kanki.
Koruma üç oldum kanki. Koruma üç oldum kanki. Yes. <laughs> Oy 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 oy. İşte bu. Yalnız birisi gelmesin, hemen şöyle bir alışverişlerimizi yapıp altın elmalarımızı alalım. Şu altın elmalarımızı yiyelim. Şunu ikiye alalım. Şunu üçe alalım. Bunu dörde alalım. Şunu da şöyle yapalım. Yes. Ama biri geliyor la. Ha yok, onlar birbirlerine dalsınlar. Ben pek şey yapmayayım. Onların kavgalarına bulaşmayayım. Gri kankamız iyi oynuyor galiba. Mavi arkadaş. Mavi arkadaş. Kırmızı arkadaş iyi oynuyor. Pardon, kırmızı diyorum ya. Gri, gri arkadaş iyi oynuyor. Onu bir hemen seninle beraber mi alsak acaba? Bilemedim şu anda. Kankacığım bir gelmesen mi acaba yani? Ee, şöyle bir tutunalım o zaman biz. Buradan da sana gidelim değil mi? Gri nerede ya? Gri'nin base'i nerede abi? Gri'nin base'i burası mı? Evet burası. Gördüm. Bir tane daha pearl'üm var. Evet. Gel. Gel kanka, bir tane daha pearl'üm vardı. Gel kankacığım, bir tane daha pearl'ümüz vardı kankacığım. Şöyle yapalım. Pardon, iksiri mi attık lan? Ha, iksiri atmayalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet kankacığım, evet şöyle bir yapalım. Gel istersen gel. Gel istersen gel. Gel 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 buyur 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 gel. Hadi. Hadi hadi. Hadi kardeşim. Yes. İşte bu be. Yalan söylemeyeceğim. Bir, bir böyle bir tilt olduk. Böyle ufak çaplı bir tilt yaşadık. Ama olsun. Gene başa çıkmasını bildik be kardeşim. Vallahi yine başa çıkmasını bildik. Dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri açın, canlı yayınlara da gelin. Canlı yayınlar üç aşağı beş yukarı böyle aksiyonlu. Bundan daha eğlenceli geçiyor çünkü sizlerle sohbet muhabbet falan ettiğimizde için bundan daha eğlenceli geçiyor kardeşlerim. Vay be. Hemen buradan bir döneyim ya. Eve, eve dönebilir miyim acaba ben? Obsidian falan değildir ya. Obsidian, obsidian değildir ya. Yok yok. <laughs> Yok ya, değildir ya. Yani şimdi orayı öyle kapladı falan ama gel dayı gel, Allah aşkına gel ya. Gel buyur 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 ya. Buyur buyur bir gel ya. Gerçekten bir gel. Gel buyur. Ziyaretimize gel kardeşim gel. Vay arkadaş, ne yaptık biz böyle ya. Her şeyden mükemmel mükemmel aldık. Her şeyden müthiş müthiş aldık be. Huh. Ne uğraştınız bizle be kardeşim. Ne uğraşıldı bizle be. Şimdi hemen şuradan gelelim. İksirlerimizden bir içelim. Ondan sonra gelelim şuradan bir altın elmamızı bir yiyelim. Altın elmamızı yedikten sonra şöyle bir buradan böyle bir zıplayalım. Şöyle bir yandan bir vuralım. Hoppa, şuraya bir tutunalım. Yes. İşte bu. Ne yaptın? Geleceksin, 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 geleceksin ama gelemeyeceksin. Yani tam anlamıyla da bir gelemedin be kardeşim. Ah be abi. Gel bakayım, gel gel gel. Al bakayım sen şunu. Şunu bir kafaya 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 kafaya.
Yes, kaç kill? sekiz kill üç petle aksiyon dolu bir Hypixel Bedwars'un birinci partı. Let's go be kardeşim. Oyunumuzun ikinci partı başlıyor. Ben hemen şimdi buradan yan tarafa doğru geçeceğim. Bizimki de burayı savunsun. Ben kayıtta mıyım? Kayıttayım. Hadi bakalım. Şimdi gelelim. Şunu al. Ondan sonra gel. Bunu al. Ondan sonra şunu al. Ve burada ağaç var. Ve o ağacın tepesinden de gidebiliriz adamlara. Ee, Endstone falan kapatmazlarsa adamlar hemen kırarım. Endstone kapatırlarsa kazma falan lazım. Ee, bize de yükseliyorlar. Evet, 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 evet. Ağaca çarptı kafam. Bir durur musun be? Vallahi bir dur be. Bir dur be. Bir dur be. Bir dur, bir dur, bir dur. Heh, ikinizi de atayım şöyle. İkiniz de şöyle bir durun he. Şöyle bir düşün be artık. Lan düşsenize. Sabahtan beri yandan vuruyorum. Bir tanesi düştü. Gel benimle birlikte gel de beraber gidip kıralım şunları. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir kıralım burayı. Değil mi? <laughs> Öteki sende. Aldın onu. Öteki sende, aldın onu, aldın. Aldım zaten diyor. Yok, bir tane daha var tepede. White'lardan biri elenmedi. Diğeri yaşıyor. Onu alalım, ondan sonra ben bir şöyle merkeze bir gideyim. Yolda bayağı bir vurduk vurmasına da kardeşim. Zor sektiler ya yolda. Pıtır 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 pıtır. İyice zorladılar vallahi bizi. Ben bir keskinliği vereyim. Ondan sonra bir merkeze bir gideyim. Adamın nerede olduğunu sana da buradan bir söylerim belki görürsem. He, tepede la gördüm. Şimdi kardeşim bakın şöyle bir şey yapıyoruz. Oba, kırılmayan takım var mı? Var bir tane. Gri. Gri takımı gitsek kırsak mı ya? Aa, buradalar zaten. Gideyim kırayım ya. <laughs> Vallahi gideyim kırayım abi. Rahat ederiz. Base'inde kimse var mı onların? Base'inde kimse yok. Ee, nerede ki bunlar? Bunlar nerede? Yok, bunlar yok, gitmişler. Neyse o zaman hop şöyle yapalım. Hop böyle yapalım. Güzel. Şundan yapalım abi. Bundan yapalım abi. Güzel vallahi. Ne oldu lan? Bir şey oldu orada. Griler de gitti. O yeşil. Yeşil herkesi kesiyor. Oo. Yeşil herkesi kesiyor. üç bin dört bin falan kili var. Yeşil kardeş sen... Bu atar nedir ya böyle? Yeşil kardeş aman diyeyim. Dur sana şuradan bir koruma artı heal pull vereyim. Bir de yavaş kazma vereyim sana buradan. Uzak diyarlardan takım arkadaşımızı besliyoruz. Heal pull verdim. Aa, buradan şunların hepsini verdim. Al. Daha bu saatten sonra o base'i kırabilirlerse <laughs> komple Minecraft launcher'ını sil. <laughs> Merkezde galiba. Ben bir orada bir hareketlenme gördüm sanırım. Merkezde sanırsam bir yeşilli var diye gördüm de dur bakayım. Merkezde diyor, evet. He, pearl attı bize. Alırsın. Alman lazım. <laughs> Koruma, heal pur falan filan alamadı. Kendini kapladı. Bizi kırdı. Bari şimdi al. <laughs> Gene alamadı. Şimdi bu arkadaş galiba öyle map'teki herkese atar gider falan yapıyor. Alışmış. Görünmez mi oldu la bu? Görünmez mi bu? Görünmez mi ki bu? Görünmezmiş. Nerede? Nerede görünmez? Görünmez olarak nereye gitti? Beyaz Beyz'in tepesi. Ha bizim... Ha, bura bura bura. Geldi geldi. Kankicim hoş geldin. Sefa geldin gel. Gel gel hoş geldin. Gel gel gel, gel hoş geldin gel. Oba. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Kesildiğiniz adam bu muydu? Sabahtan beri map'in altını üstüne getiren adam bu muydu? Buna mı kesildiniz hepiniz? <laughs> Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay dostlarım. Görüşmek üzere.